Allah! Allah kaçın! Aa! O ne lan? Adam zombi oldu lan. Allah geliyor. Allah Allah bismillah ya Allah bismillah. Bu ne lan? Allah. Gel Emre çabuk yetiş. Ulan koca helikopteri nasıl geliyor? Gerizekalı ya. Yarım saattir. Durun. Bakayım. Allah silah. Allah. Allah. Bu ne oğlum? Bu ne? Bu ne? Oğlum bu ne? Tövbe estağfurullah bu ne? Kurtarın beni.
Kepeğe karşı formülümüz net. Men
Allah kaç. Kaç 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 kaç. Ya kaç. Love you all. O hele şükür ya. Bu kim lan? Zombiler orada. Buradan gidelim. Helal olsun be Skibidi tuvalet. İyiyim iyiyim. Yeter lan. Yarım saattir vır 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 başımızı ağrıdım lan.
Gerizekalı.
Ben kaçayım.
Allah. Oğlum burası ne biçim yer lan? Lan zombiler orada. Allah. Ne? Sen de mi zombi oldun lan? Ne? Oğlum adam iki dakikada giga çete dönüştü. Lan. Allah. Lan. Lan ölmüyor. Aa, kaç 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 oğlum kaç. Kaç oğlum kaç. Kapat. Lan. Lan bu nasıl hoparlördü lan? Kulağım çınladı. Ya. Allah. Aa. Ne lan? Oh hele şükür lan kurtulduk. Oh. Oo. Abi mahvolmuş bura. Lan o ne lan? Ne? Ne oğlum? X on sekiz. Silah burada. Uy, hay maşallah be. Lan. Oynat şunu dosyayı.
Evet. Buradaki kameramanları öldürmeye çalışıyoruz. Hemen şuradan bir şey yüklüyoruz arkadaşlar ve güzelce bir şey yüklüyoruz. Hayır, yanlış oldu. Zombi lan bu. Hayır.
Lan. Demek böyle oldu. Lan. Lan. Koş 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 koş.
Ben iyiyim. Ben gideyim hemen şöyle. Hoppa. Hadi hadi. Hoppa.
O ne lan? Tövbe bismillah. Azrail sandım adamı be. Neyse Allah. Koş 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 koş. Lan. Hayır. Ne yiyordu lan o? O ne? Bu ne? Evet. Bak öyle seni döveriz şimdi. Gel diyor.
Kim lan o?
Lan. Lan.
Ekmek. Ya of ya. Versene şu silahı bakayım. Bakalım başka neler yapabiliyoruz diyor. O standart. Rail gun. Evet evet çalıştır. Hadi bakalım. Artık ben rail çıkıyorum. Ne lan? Ne oluyor? Kaçın! Kaçın! Allah! Silah! Hayır! Allah! Neredesiniz lan? Gel lan! Hadi bakalım. Lan! Ne oluyor? Abi şarjı bitiyor. Olsana gerizekalı. Allah! Allah! Bismillah. Ulan Allah belanı vermesin. O nasıl ateş? Adam benim gülle atıyor. Ne oluyor? Ki, kim yaptı?
Ben yemedim lan.
Lan hasta oldu o. Sen zombi mi oldun lan?
Yok boy. Profesör.
Hoşlar. Bu tip ne lan? Oh, Allah. Hoş.
Hoş köpek. Kaç oğlum.
Adam. Tamam al şunu. Allah'a şükürler olsun kollarım oldu. Hop. Şimdi bittiniz oğlum. Gerizekalı köpek. Hoş. Burada da istemez profesör. Hoş. Hadi bakalım. Geliyorum.
Ne oluyor? Ha. Şarjım bir saat oldu be. Lan.
Dur bir dakika.
Sen delirdin mi lan? Ey memme. Kimin telefonu çalıyor? Aa, çok güzel. Bu ne oğlum? Lan yardım çağrısı. Tamam. Yardımı çağırdım emmi. Gelirler. Allah. Ne oluyor? Ne oğlum? Oğlum elini çek.